Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battle Hub Playground var. Tabii ki de internetim sıfır olduğu için e, böyle bir şey oynuyoruz işte. Hmm. Ya şurası, burası, burası, burası. Şurası daha güzel gibi. Neyse arkadaşlar, bok gibi olan internet internet Şimdi bir tane şu arkadaşlar, bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle ekledim. Bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle ekledim. beş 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 değil mi? Tamam. Bir tane bır kübülü bir tuvalet. Kübülü bir tuvalet. üç tane ekledim buraya. Buraya da bir, iki, üç tane bır kibili bir tuvalet ekledim. Oğlum kameraman T V man falan varmış lan. Hopper of. Oğlum video Iron Man var lan. Alsam mı ki? Ya da sonra alalım. Evet arkadaşlar, yirmi milyon trilyon trilyon milyon tane milyon olduğu için geçtik oralara. Evet. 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 Bir tane buna. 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 Bunlar da bir tane buna. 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 Tuvaletlere bir şey veriliyor mu? Tuvaletlere. Tuvaletler. Tuvaletlere verilmiyormuş. Silah bir tane de şuralardan. Silah bir tane alsın şuralardan. otuz yedi, otuz sekiz başla. Evet, fight. Oo, yeşil bayağı bir. Oo, yeşil bayağı bir. Oo, yeşil. Yeşil bayağı iyi aldı bu arada. <clears throat> Neyse. Neyse. Şu an çok sinirliyim. Reklam olduğu için. Bu arada sesim bu. What the hell? What the what what the hell? What the hell? What ya arkadaşlar, Emirhan'ı buldum. Emirhan abi. Bakın. Kötü Emirhan. Emir abi, Emirhan abi bu videoyu gör. Gör çünkü oyunda seni buldum.
Bir tane de şuraya ekleyelim. Evet arkadaşlar, ben video izleyerek Titan Titan Speakerman alacağım. Arkadaşlar iki tane Speakerman yapma hakkım var. Kampun kamori yeşil oluyor. Oha. Dostum kali noşçom çori. Arkadaşlar yeşil olanlar e, ele geçirilmiş Titan Speakerman'ler ama normal Titan Speakerman'ler. Haydi bastırın, haydi bastırın oğlum. Nasıl lan? Neyse, neyse, neyse. Hadi lan. Hadi şunları yenin de göreyim hadi. Hadi. Ha. Ya. Ya. Titanlar gelin. Titanlar. Titan, titan. Neyse devam. Abi nasıl Speakerman'ler ölüyor? İlla Speakerman'lere testeren verme. Ha. He. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. <laughs> Ya yeter. Neyse sinirimden şu an. Bu ne lan? Oğlum elime bir şey batmış ya. Neyse. Şimdi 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 şimdi.
dört yüzleri bile gelinlik oldu, evlendi gitti.
Şimdi şimdi şimdi. Neyse. Şimdi illa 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 bu tuvaletler. Neyse şu an neyse değil ya, neyse değil hatta ya. Bu ne ya?
Al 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 al. Hadi lan tuvaletler şimdi kazansın da göreyim hadi. Hadi tuvaletler şimdi kazansın da göreyim hadi. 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 Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? Salak. Öyle kazanırım işte. Neyse. Neyse. Ne neysesine ay ne neysesine ne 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 geyse giyiyor. Of. Kırmızı hogi vogi hogi hogi vogi hogi vogi how we what we fight. Hadi fight oğlum. Hadi. Allah belanı versin ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pac-Man oynayacağız. Pac-Man daha güzel. O oyundan ziyade. Hadi bakalım. Aa, gelme kırmızı. <laughs> Çık yukarı çık. Neyse. Gel bakalım. Empati vakti. Gel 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 gel. Sen benim elimden kaçamayacaksın oğlum. Gel bakalım. Gel lan. Allah belanı versin. Allah belanı. Allah. Oğlum bug'ını buldum. Buraya kimse gelemiyor. Vallahi da billahi da gelemiyor. Hadi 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 hadi. Görebiliyor musun? Kırmızı. Ama ben o kadar iyi oynayamıyorum ki. Bekle.
Jet. Gel. Ya. Gel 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 gel. İkili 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 ikili. Hadi. Hadi. Oh. Vallahi dünya varmış he. Aa, aa, aa. Dünya varmış, dünya varmış, dünya varmış, dünya varmış, dünya varmış, dünya varmış. Küçücük şeydi. Çok az kaldıydı. Çok az kaldıydı. Gel hadi. Gel gel. Of bir. Öf iki. Gel gel. Oğlum ama şeydiler. Ah. Gelemem ki. Hayaletçik, hayaletçik, hayaletçik. Oh, kiraz, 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 kiraz aşağı in. Kiraz gitti. Oyna oyna bir daha oyna. Tamam, burayı temizledik. Üç, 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 üç. Hadi, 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 aldım, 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 aldım. Gel, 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 sen de gel, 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 kaçma, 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 gel, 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 alttaki. Onlar ben. Aa. Üç, üç. Çok güzel. Alttan da pem. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok ya da bitirmeyeceğim.
Hepinizin like atmayı, arkadaşlar kanala like atmayı, lütfen çok fazla derecede abone olmayı, yorum yapmayı, kesinlikle yorum yapmayı ve artık arkadaşlar abone olun. <laughs> Abone olun. Abone ol. Abone ol. Sadece abone ol.